Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Doların genel görünümünü paylaşmak istiyorum. Dün analiz ettiğimizde dolarda şöyle bir trend olduğunu ifade etmiş. Yukarıdan gelen bir hattın bu bölge itibariyle de oluştuğunu, direnç bölgesinin de bu hat itibariyle 6.70 yani şu kısım olduğunu ifade etmiştik. Yine buradaki yükselen trend anlamında şuradaki yapı itibariyle de 7.55'in bir direnç oluşturduğunu söylemiştik. Ve 7.55 direnç noktası bugün itibariyle geçilmiş oldu. 7.55 geçildikten sonra bakın şuradaki düşen hatta kadar bir hedef belirleniyor diye söyleyebiliriz. Yani 7.70-7.80 bölgesi hedef, kısa vadede hedeflenen bölge. Bu bölgenin üstünde kaldığı sürece, yani şu hattın üstünde kaldığı sürece burayı hedefleyecektir diye ifade edelim. Trade olarak da zaten şu kısım normal hedef bölgesi olarak karşımıza çıkıyor ama ben oranın ciddi bir direnç bölgesi olarak çalışacağını düşünüyorum. Oranın üstüne kısa süreli atsa da tekrar geri geleceğiyle ilgili genel değerlendirmemi yapabilirim. Dünyada dolar diğer para birimleri karşısında değerleniyor. Bu da ayrı bir mesele. Yani bu anlamda doların değerlenmiş olması Türkiye piyasasında da doların TL karşısında değerlenmesine destek veriyor diyebiliriz. Euro bu derece değerlenmiyor, onu ifade etmek istiyorum. Bunun tabi avantajlı tarafı şu, borsada satışlar nispeten sınırlı kalıyor. Çünkü doların yukarıda olması borsaya gelecek olan kar realizasyonu sınırlı kılıyor. Ve dolar bazında borsamız ucuz oluyor ki bu akşam canlı yayında bunu analiz eder, değerlendirme yaparız. Dolar bazında borsamız nerelerde, gelecek olan kar realizasyonları nereye kadar gelebilir, nasıl sınırlarda, hangi sınırlarda hareket edebilir, bunun değerlendirmesini yapma imkanı olur. Bu anlamda da böyle bir ters V şeklinde, bakın şuradaki V şeklinde de bir yapının olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki direnç bölgesi şu anda 7.65 fiyatında dolar, yaklaşık 7.80'e kadar bu açıyla gidecek olursa 7.80'e kadar gidip orada bir dirençle karşılaşması söz konusu, tıpkı buradaki gibi kısa süreli gün içi dolar değerlendirmesinin bu şekilde olduğunu ifade edebiliriz. Aynı zamanda bakın yükselen bir hat içerisinde de dik bir hat içerisinde hareket ettiğini ifade edelim. Buraya değdikten sonra bir realizasyonla karşılaşması muhtemel arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum ama şu an için gücünü koruduğunu ve hızlı bir şekilde yükseldiğini ifade edelim. Olumlu tarafı da borsadaki satışları sınırlandırıyor. Borsa bu haliyle daha ucuz olmuş oluyor. Yurt dışında da negatif bir tablo olmadığı için güçlü konumunu korumuş oluyor diye ifade edelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Hoşçakalın.